Herkese selamlar. Yepyeni bir içerikle daha birlikteyiz. Kanalımı takip edenler bilir. Balık avı hakkında dilim döndüğünce bilgilendirici videolar çekiyorum. Bu videoda da size jig balıkçılığını anlatmaya çalışacağım. Öncelikle jig balıkçılığı nedir sorusunun cevabına bakalım istiyorum. Şimdi arkadaşlar, jigging veya Türkçe karşılığı dikey sırtı veya seyirtme tekniği, ağır ve batan metal jig yemlerini kullanarak tekneden dikey olarak yapılan bir dip ve orta su avı tekniğidir. Bu teknikte jig dediğimiz yemi denizin dibine indirip belirli bir ritimle yukarı doğru çekerek, sallayarak, hareket ettirerek dipte veya orta suda bulunan balıkları kandırmayı amaçlıyoruz. Jigging adını biraz önce de bahsettiğim metal bu yapay balık türünden alır. Bu yöntemle avcı balıkların hemen hepsini, sinariti, sarı kuyruğu, orkinozu, orfozu yakalamak mümkündür. Bir diğer soru, jig balıkçılığı nasıl yapılır? Şimdi jig avı farklı aksiyon aralıklarında hareket ettirilmeyle gerçekleştirilir. YouTube'da videolarını seyretmişsinizdir. Çok hareketli, çok efor sarf ettiren bir av tekniği. Suyun dibine indirilen jig belirli ritimlerle aşağı veya yukarı doğru sallandırılarak balığın dikkati çekilir ve bu teknikte sahte yeme yaralanmış bir balık izlenimi verilir. Balığın oltaya ilk vuruşunda kamış hızla yukarıya doğru çekilerek balığın ağzının asist adı verdiğimiz iğneye tam olarak oturtulması sağlanır. Bu avda jiglere verilen aksiyonlar oldukça önemli. Bu aksiyonlarla sahte yemenizi iri balıkları kandırmak için yaralanmış bir balık gibi hareket ettirmeniz gerekiyor. Burada başlıca iki teknik var. Birisi dikey seyirtme dediğimiz vertical jigging. Bu nasıl yapılıyor? Jig serbest düşüşe bırakılıyor. Denizin dibine indiriliyor. Dibe indikten sonra jig belirli hız ve aksiyonlarla yukarıya doğru çekiliyor ve tekrar serbest bırakılıyor. İkinci teknik de yatay seyirtme, yani horizontal jigging. Burada da jig uzağa doğru atılır ve serbest düşüşe bırakıldıktan sonra belirli hareketlerle yukarı çekilip tekrar serbest bırakılır. Peki jigging tekniğinde hangi balıkları tutacağım derseniz, burada genellikle suların orta kısmında ve dibinde yaşayan büyük balıklar avlanır. Mesela sarı kuyruk, sinarit, akya, orkinoz, orfoz, ton balığı türleri ve akla gelebilecek tabii kendi yaşadığınız ortamdaki, denizdeki avcı balıklar nelerse onları tutuyorsunuz. Gidip de jigging tekniğiyle kefal yakalamaya çalışmayın boşuna. Bir diğer soru, peki jig avcılığında hangi malzemeleri kullanacağım? Elbette ki ona uygun bir olta takımı kullanmanız gerekiyor. Burada malzemenin güçlü ve dayanıklı olması çok önemli. Çünkü bu avda büyük balıklar hedeflendiği ve av derin sularda yapıldığı için malzemenin kaliteli olması gerekiyor arkadaşlar.
Jig olta kamışının ve makinelerin ve elbette yemlerin birbirleriyle uyumlu olması çok ama çok önemli. Jig olta kamışı hafif ve atış gücü yüksek olta kamışları olmalı. Büyük avlar peşinde koştuğumuz için de kamışın aksiyon hızının kuvvetli olması gerekli. Jig olta makinesine geçersek sağlam ve dayanıklı olta makineleri tercih edilmeli. Makinenin boyu avın yapılacağı derinliğe göre belirlenmeli. Devri ise aksiyon hızına ve balığın çekilmesine uygun olmalı. Ne demek? Jig için özel yapılmış olan olta makinelerinde hem hızlı devir hem de yavaş devir ayarı vardır. Siz aksiyon yaparken hızlı devire, balığı çekmeye başladığınızda da torka ihtiyacınız olduğundan düşük devre alır, o şekilde avlanırsınız. Ama normal bir at çek makinesinde bunu yapamazsınız. Gelelim jig yemine. Jig yeminde açık havalarda canlı ve parlak renkler, kapalı havalarda ise fosforlu ve açık renkler tercih edilir. Eğer denizde akıntı varsa püsküllü jigler dediğimiz işte asisti ahtapottan yapılmış veya buna benzer jigler kullanılmamalıdır. Çünkü akıntı sürtünmeden dolayı bu tür jigleri dibe doğru çok yavaş indirir. Hatta çoğu zaman dibi bulmaya da bilir akıntının gücüne göre tabi. O yüzden akıntılı zamanlarda mümkün olduğunca basit asistler kullanırsanız dibe daha çabuk inersiniz. Peki jigging için en uygun yerler neresi derseniz genellikle aniden derinleşen kayalık alanlarda yapıyoruz bu avı. Kumluk alanlarda bu yöntemle balık yakalanır mı? Yakalanır ama şans çok düşüktür. Verimli bir av için kıyıdan uzaklaşırken aniden derinleşen yapay bölgeler, su altındaki adacıklar ki bunları balık bulucularla kolayca tespit edebilirsiniz. Eğer av derinliği 25 metre veya daha sığsa mümkün olduğunca kayalık olmayan bölgeler, çünkü bu bölgelerde sahte yemleri takma olasılığınız yüksek. Onun için tercih etmiyoruz. Ama daha derin yerlerde dibi kayalık bölgeleri de kullanabilirsiniz. Ta en dibe kadar jigi indirmeme kaydıyla. Bir de imkanınız varsa eğer denizde kurulmuş balık çiftliklerine yakın bölgelerde jigging ile av yapabilir ve veriminizi artırabilirsiniz. Balık avına heves eden arkadaşlar slow jigging diye bir kavramda duymuşlardır. Jigging ile slow jigging arasındaki fark nedir derseniz, her ikisi de jig yemleri kullanılarak yapılan avlar olsa da yem seçimi ve takımlar ile yapılan aksiyonlar açısından bunlar birbirinden farklılık gösteren iki yöntem. Aksiyon farkları nelerdir? Jigging'de daha sert kamışlar kullanılır. Hızlı ve agresif darbelerle jig yemin suda hızlı ve keskin hareketler yapması sağlanır. Slow jigging'de ise daha esnek kamışlar kullanılır. Daha yavaş dibe doğru salınan ve akıcı kamış hareketleriyle jigin suda daha bir doğal ve daha cazip hareketler yapması sağlanır. Yemlerin farkı var mı? Evet var. Jig yemleri genelde ince yapıda, hızlı batmaya elverişlidir. Sığ sularda akıntının az olduğu bölgelerde orta uzunlukta denen hafif de topluca jig yemleri kullanılabilir. Slow jigging'de ise Daha kısa ve geniş yapıda ve daha yavaş batan jigler tercih edilir. Bunlar suya atıldığı zaman sonbaharda ağaçtan düşen yaprak gibi aşağıya salına salına inir. Zaten slow yavaş anlamına geliyor. Oradan geliyor bunun adı. Peki kamış seçiminde ne fark var? Jigging için sert ve hızlı kamışlar, güçlü ve hızlı makineler kullanılıyor. Genellikle 1,5-2 metre arasındaki kamışlar tercih ediliyor. Makine olarak da bir turda 100 cm üzeri sarım yapan makineler seçiliyor. Slow jigging'de ise daha yavaş ve daha esnek kamışlarla daha küçük, hassas ve yumuşak sarımlı, yavaş sarımlı makineler tercih ediliyor. Bunlar da genellikle yine 1,80 ile 2,10 arası uzunlukta kamışlarla kombin ediliyor. Gelelim ip misinalara. Jigging için hangi renk ip misina seçilmelidir? Jigging için yüksek çekim kapasitesine sahip çok örgülü 8, 12 gibi misinalar, örgü misinalar tercih edilmeli. Lider misina mutlaka florokarbondan kullanılmalı. Lider misina kullandığınızda ip misinanın rengi çok da önemli değil. Ancak genelde metre sayımı için uygun olan çok renkli 10 metrede bir rengi değişen ipler tercih ediliyor jig avlarında. Evet arkadaşlar, jig balıkçılığında başarınızı arttırmak için size birkaç ipucu vermek istiyorum. Ancak buraya kadar izleyen dostlar için özellikle eğer bu videoyu beğendiyseniz, anlattıklarım size faydalı geliyorsa lütfen kanala abone olup aşağıya bir nokta bile olsa bir yorum bırakıp ve bir de beğeni bırakırsanız YouTube algoritmasını şöyle bu videoyu daha fazla insana ulaştıracak şekilde yönlendirelim. Daha fazla balık avı severe ulaşalım. Şimdi birinci ipucu, güneşli havalarda parlak ve canlı renkli, bulutlu havada ise fosforlu açık renklerdeki jigleri kullanın arkadaşlar. Akıntılı sularda veya rüzgarın tekneyi sürüklediği zamanlarda ahtapot şeklindeki jigleri kullanmayın. Mutlaka balık bulucu kullanın. Balık bulucu kullanmazsanız çok fazla yakıt harcarsınız. Ha, ben meranın yerini biliyorum, koordinatlar var elimde diyorsanız o ayrı mesele tabii ki. Sabırlı olun, farklı jigleri deneyin. Başarılı olduğunuzdan devam edin. Mutlaka ve mutlaka teknede can yeleği giyin. Güvenlik ekipmanlarınızı mutlaka bulundurun. Hava koşullarına dikkat edin. Akıntıya dikkat edin. Çok derine gidecekseniz fazla akıntıda o jigi dibe indiremeyeceğiniz için daha ağır jigler tercih edin. Jigin ağırlığını buna göre belirleyin. Büyük balık oltanıza denk geldiğinde mutlaka dikkatli olun, sabırlı olun, fazla heyecan yapmayın. Lider misina mutlaka kullanın. Florokarbonu mutlaka tercih edin. Bir de size ipucu, bazı bu işi derin suda yapan arkadaşlar ipe bir miktar monofilament, çünkü monofilament daha esnek, şokları daha iyi alıyor. Onun da önüne jigin bağlanacağı yere doğru florokarbon tercih edebilirsiniz. Florokarbon monofilament kadar esnek değil ama görünmezlik özelliği daha önemli. Bu ikisini de birlikte kullanabilirsiniz. Büyük balıklarla bu şok lider sayesinde daha rahat savaşabilirsiniz, mücadele edebilirsiniz. Bir ipucu daha, parabolik aksiyonlu kamışları jig avlarında tercih edebilirsiniz. Çünkü bunlar jigin hareketini suya daha iyi iletirler ve balıkla mücadele sırasında esneyerek balığın ani çekişlerini emerler, absorbe ederler. Bu da size avantaj sağlar. Mutlaka eldiveninizi, eğer büyük balıkla mücadele ediyorsanız mücadele kemerinizi, halka açıcı pensenizi, kepçenizi ve kakıçınızı yanınızda bulundurun. Bir de eğer teknede tabii bunun maddi olanaklarla direkt alakası var. Sanal çapa alma ihtimaliniz varsa, şansınız varsa mutlaka bir sanal çapa teknenize takın. Ve son olarak da balığın vuruşunu hissettiğiniz anda mutlaka sert bir tasma yapın ve asistin balığın ağzına iyice oturmasını sağlayın dostlar. Evet dostlar, bu videoda size dilim döndüğünce jigging balık avı tekniğini anlatmaya çalıştım. Daha başka sorularınız varsa lütfen aşağıda yorumlarda bizlerle paylaşın. Ben yorumların hemen hemen hepsini okuyorum, okumaya çalışıyorum. Gözden kaçanlar varsa da şimdiden özür diliyorum. Benim dışımda da tabi videoyu izleyip aşağıda yorumları okuyan arkadaşların da bu sorularınıza katkı vereceğini, bildiklerini sizlerle paylaşacağını da ümit ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hepinize rast gelsin.